Mustafa. Abim.
Abi.
Abim. Uhu. Soğuk soğuk. Bir su doldurup geleyim ben. Mustafa, burada diz boyu kar var ha.
Ne kadar?
Şurada <laughs> neredeyse diz boyu kar var.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Evet arkadaşlar, yaylada mahsur kaldık. Allah'tan şu babamın kabanı geçen seneden buradaymış. İçi bayağı tülü, üşütmüyor. Oo, maşallah. Devam ediyor yağmaya. Şöyle kameramızı çevirelim. Bir su doldurmaya gideceğim aşağı. Of. Oy. 20 santimin üzerinde kar yağdı ama rüzgarla bazı yerlerde diz boyu kar var. Bakalım ne yapacağız? Merak edilecek bir şey yok ama Allah'ın izniyle ekmeğimiz var. Sobamız yanıyor. Odunumuz da var. Sıkıntı yok. Arabamız gömülmek üzere neredeyse karşıda. Şurada kaldı. Akşam bir uğraştık gitmeye, imkanı yok. Rüzgarla bazı yere yığmış. Bir anda fırtınayla yağış çıktı. O yüzden gidemedik. Oy. Karın kalınlığını da göstereyim. Şöyle botun boyunu aşıyor. Dize doğru yaklaşıyor bazı yerlerde. Of. Dedik Mustafa ile akşam bir şöyle yaylaya gezmeye çıkalım.
Tabii hava durumunda kar yağışı gösteriyordu ama aniden bastırdı rüzgarla. Biraz uyuyalım dedik. Bir saat kadar bir kalktık. Araba gitmiyor. Arabayı bir denedik, bırakıverdik oraya. Şu anda maşallah iyi yağıyor. Zannedersem birkaç gün buradayız. Nasıl olacak bakacağız. Yetecek ekmeğimiz var. Şu suyu bir dolduralım çeşmeden. Kaban iyi ama mont üşüttü. Oho, şurada diz boyumuş. Rüzgarla kimi yere yığmış. Bu arada Nisan'ın 10'u bugün. 10 Nisan. Gerçekten kışın ortasından bir hava var. Hava buz. Ay. Elim dondu. Parmaklarımı hissetmiyorum şu an. Oh. Çatılardan atıyor kar. Çatının bu yüzünde hiç kar kalmamış. Öbür tarafına yığmış. Bir kişi daha var yaylada. Bir tane abimiz var. O da arabasıyla gelmiş. Evi orada. O da mahsur kaldı. Allah'a şükür yazdan biz ekmek bırakıyoruz hani. Kışın kalan olur, mahsur kalırız. Bir şey olur. O yüzden yazdan eve ekmek bırakıyoruz. 30-40 tane yufka ekmeğimiz var yani bize. Rahat, yeter. Tabii Mustafa da var. <laughs> Normalde bana bir ayda yeter ama Mustafa ile beraber 2-3 gün, 3-4 gün yeter herhalde. Yanında da söyleyeyim şimdi. <laughs> Mustafa nereye gidiyor? Arabayı çalıştırmaya herhalde. Suyumuz doldu.
Akşam geri dönmeyi düşünüyorduk normalde ama dedik burada yatalım bugün. Biraz uyuduk, bir kalktık. Gözümü açtım. Kar bayağı hızlanmış. Dedi Mustafa gitmemiz lazım. Ama gidemedik. Araba çıkmadı şuradaki yokuşu. Fazla da uğraşmadık zaten. Oy. Rabbimin hikmeti. Araba çalıştı. Ay. Ama yanına gidemeyeceğim. Elim dondu. Bizim çatıda hiç kar kalmamış. Rüzgardan. Oy. Kahvaltıyı bir yapalım. Mustafa, sobayı bir yakalım.
Yakalım abi.
Soba önemli. Allah'tan kömürümüz vardı gece. Üşütmedi.
<laughs> Üşüdün mü abi?
Gece mi?
Yok, gündüz.
Ha, Şimdi üşüdüm ya.
Az önce.
Şimdi var ya. Dondum. Kömürü akşam vururuz değil mi kömür? Başka var mı? Bakayım da.
Bakalım da abi, başka yoksa akşam vuralım.
Usta.
Abi.
Ama ben sana dedim yatmadan gidelim değil mi?
<laughs> Dedin abi. Ama ben ne bileyim.
Akşam yattık bir kalktık. Her yer maşallah kar olmuş.
Gidemedik de. Denedik aslında. Biz elimizden geleni yaptık. Abi bir hafta burada kalır mıyız bilmem.
Yazdan kalma Mustafa.
O ne abi? Şey mi? Tezekten mi?
Tezek.
Abi bir hafta kalırız galiba burada ya. Ha?
Böyle giderse
Bir hafta buradayız. Bir haftada ne yiyeceğiz biz ya?
Mustafa.
Abi.
Dur, ben yürüyerek inerim.
Durum sıkıntı bak.
Sağ.
Ben aç kalamam.
Ekmek biteceğine yakın yürüyerek inerim ben.
Kendini kurtar yani bence.
Ah, ah. Neyse azar biri kurtarmaya gelir biz ya. En fazla öyle yaparız. AFAD ekiplerini ararız. <laughs> Allah devletimize zarar vermesin abi. En son zorda kalırsak onları ararız.
Sobayı bir yakalım. Ondan sonra oturalım.
Abi bol bol uyuyalım. Vakit öyle geçer.
Bugün de buradayız artık bugün.
Bugün mü?
Bakalım yarına nasıl olur. Ekmeğimiz var Allah'a şükür, yiyeceğimiz var. Tayin zeytinimiz var. Komşumuz da var daha. Komşumuzdan da bir şeyler isteriz eğer eksik olursa. Yarın duruma göre bakacağız artık Mustafa.
Bakacağız abi aynen. Başka yapacak bir şey yok ki. Ne yapacağız? Arabayı bırakıp yürüyerek gideceğiz.
Elektrik de var yaylada. Telefon da çekiyor iyi kötü çok az da olsa. Böyle sobamızı yaktık. Evimize de bakalım şöyle bir. Evimiz böyle. Düzeni. Elektrik giderse lüküs var. Oh be, şimdi çay zamanı. Çay bir demleyelim Mustafa. Yaylada çay gider.
Çay içilir abi.
Oo, maşallah. Gene iyi yağmaya başladı ha. <laughs> Şu an hiç düşünmüyorum biliyor musun? <laughs> 1 metre, 2 metre. Yani kar yağdı diye hiç düşünmüyorum. Rabbim bereketini versin.
Amin abi.
Yani kalmışız mı almışız hiç aklımda değil. Sobamız yanıyor, çayımız var. Daha ne olsun. Ekmeğimiz de var. Hadi bakalım çayı bir demleyelim. Evet, şuralara bir bakalım. Yiyeceğimiz ne var? Burada patates bulduk. Yarım çuval patates var ama <clears throat> çoğu üşümüş, yumuşamış. Ta güzden kalmış herhalde. İçinde sağlamları da var. İyi. Patatesimiz var gibi de Mustafa.
Var abi yeter.
Başka burada çayımız eksik değil. Çayımız burada da varmış. Çayımız yeter. Pekmez var. Buynuz pekmeziydi o.
Allah'ım. Ben çok severim abi.
Ekmeğimiz burada Mustafa.
Tamam abi.
Yeter mi?
Şuraya geldiğinde kendine kaçacak delik ara.
Tamam.
Böyle buradan çıkamazsın.
Neyse Mustafa beni yer. Burada ekmek biterse Mustafa beni yer. Mustafa burada nohut var.
Tamam abi.
Abi bence
Nohut yemeği yapılabilir. Burada bu ne?
bilmiyorum. Bence şey yapalım abi. Hani bir hesaplama yapalım.
Kavrulmuş un mu ya?
Hani yiyeceklerimiz ne kadar yeter? Minimum düzeye indirip hani bir şekilde geçimimizi sağlamamız gerekiyor.
Aa, ben onu bilmem. Ekmek azalırsa ben buradan kaçarım.
Bak olmaz bu iş. Hemen az yememiz lazım o yüzden.
Şuralara bakalım. Yağ var.
Tamam.
Salça bozulmuş olabilir. Sirke var. Dur bakayım şurada ne var? Burada bir tane kova var. Kovada şeker mi? Şeker var. Un da olacaktı burada Mustafa herhalde.
Şu ne yapıyorsun?
Bir yerde un da olması lazım ama. Burada ne var? Aa, küflü keşimiz var. Bozulmamış değil mi? Sos mu?
Hı, bakayım.
Küflü peynirimiz kupkuru kalmış ama.
Islatırız onu biraz ya.
Küflü peynirimiz de var. Evet. Bunu ıslatalım. Burada mantar var Mustafa. Yazdan kalma herhalde.
Hı. Oh, sos da var abi kahvaltıda.
Mantar kurusu ama bozulmuş mudur bilmiyorum. Evet. Yazdan kalma kuru mantar var. Bunu akşam yapabiliriz. Pişirebiliriz. Tamam. Şunu da alalım. Kapıyı kapat. Pekmezimiz var. Rabbim yokluğunu göstermesin. Ekmeğimiz var. Hadi bakalım bir çayı, sobayı yakalım.
Ekmek mi? Bu da geldi anam başa. Yaylalarda mahsur kaldık. Arabamız yola gitmedi. Kaldık burada yaylalarda. <laughs> Abi.
Abi
Abi olaya iyi tarafından bakalım. Olumlu düşünelim, olumlu olsun. Bak ne güzel mis gibi dağdayız. Yaylada. Oo.
hem izleyicilere de video yaptık.
Abi. Ha. Yalnız biz burada niye kaldık?
Senin yüzünden.
<laughs> Abi ben sana o kadar dedim gidelim diye. Sen beni dinlemedin.
Abi biraz yatalım, duruma göre gideriz.
<laughs> Buyur abi. <laughs>
Mustafa kalk gidelim abi. Olmazsa sabah gideriz.
Ama abi şey değirmenden çıktım abi.
Doğru.
Acayip yorulmuşsun ya. Dün akşam iyi yattım.
Mustafa uykusuz yorgundu. Akşam çok fena. Ondan da biraz kaldık da.
Gene buna şükür abi halimize vallahi.
Rabbime şükürler olsun Mustafa, ekmeğimiz var. Yiyeceğimiz de var. Patatesimiz var.
Komşumuz da var.
Komşumuz da var. Daha ne olsun Mustafa?
Bak yanımızda.
Daha ne istiyorsun ya?
Hadi biz bir istemeyerek kaldık. Bak doktordayım. Kendi isteğiyle kalmış yaylada.
Ya o geziyor. Emekli. Yani 3 gün yatır, 5 gün yatır. Sıkıntı olmaz.
Ha, bizim için öyle değil işte.
Sen işe gideceydin, kaldın.
Vallahi işe gideceğim ben kaldım.
Ben de bugün koyun salacaktım da tabii hava yağıştı. Koyun salınmaz.
Yani. Yaylalar, yaylalar. Karlı yaylalar. Ben yaylayı ilk defa böyle kar yağarken gördüm ha.
Ben aslında hep böyle zamanda kalmak istiyordum burada, biliyor musun? <laughs> Mutsuz değilim yani o yüzden.
Yo ben de mutsuz değilim abi. Yani yapacak bir şey yok. Şartlar
Şöyle kar yağarken tabii kaygısız olmayı istiyorum. Yani bir iş kaygısı olduğu zaman olmuyor da.
olmuyor tabii ki.
Sen benden iyisin. Sen işe gidecektin, kaygı yapmıyorsun ama. <laughs>
Abi ben niye kaygı yapayım? Ne yapayım yani? Kaldım burada. Bunun daha fazla bir açıklaması yok ki. Adam beni arayıp ağam zorla gel diyemez yani. Yok demez zaten bu abi de.
Tamam. Ekmeğimizi örtelim Mustafa.
Evet abi. Gecenin güzel suladın değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Suladım ya.
Yeter şu patates ya. Azar azar yiyelim abi. Yarım çuval patates var. Bunu idareli kullanmamız lazım. Belki <laughs> buralarda uzun kalabiliriz.
Ya bilmiyorum artık, burası bizim yaşam alanı olabilir.
O yüzden
Evet, çayımızı demledik. Patatesimizi de kızarttık.
Oo.
İyi pişmiş Mustafa.
Hadi yiyelim. Yiyelim abi.
Haydi bakayım, acıktık ya.
Tağını ısıttın mı?
Ha, tağını hemen koy ya.
Nereye koyayım?
Dur. Doldur bakayım Mustafa çayları. Aa. Şeker.
Geri getiriver abi sana. Bunu da
Evet, misafirimiz de var ama kamerada yok şu an.
Ver çayınızı içmeyin yeter dayım bana ver.
çay yok.
O da yaylada mahsur kalmış bizim gibi.
Benim mahsur değil canım. Ben avradıla geldim. Balayı yapıyorum ben ya.
Öyle mi ya?
Oh.
<laughs>
Ver.
Vallahi neydi doktor dayı.
Şekersiz ver. Şekersiz ver.
Buyur dayı.
Hadi sağ olasın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah'ım kimseye açıkta bırakma.
Amin.
Niyet ettim karnımı doyurmaya de.
Niyet ettim kendi karnımı doyurmaya.
Babam öyle diyor.
Oy. Ulan hesabı koyun aldı. Yaylaya da zatacağız adam ya. Şuraya ağırı yapsın. Alu da kışın göçmesin buradan.
Bismillahirrahmanirrahim.
O zaman 20-25 koyun da ben tutayım. Bir ağır da ben yapayım arka tarafa.
Kışın olmaz ya.
Olur dayım, ne diyor olmaz da yemini samanını getirdin mi neye olmasın ya. Ha köyde bakmışım, ha burada daha rahat bakın.
Ya rahat bakan da şimdi mesela ot az burada.
Ya senin hikaye onlar dayım.
Yeni çıkıyor dayı.
Dayım sen dağlara bakacağım ya. Bu köyün içini boş ver. Dağlara bakacağım. Dağlar nasıl ya? Ot gömdü. Bozula var ya. Bozula yeşil birbirine bir giriyor. Sen kışın güdemediğin zaman da burada hep güderdin o malı. Tabii ya sen neden ya? Neyse siz kendi muhabbetinizi yapın.
Nur.
Videonuzu çekin, ondan sonra konuşuruz. Geçen gün adam öyle diyor. Keşke öyle bir şey yapsanız da kalsanız yaylada diyor.
Kim? Annem mi?
<laughs>
Yayla iyi ya. Mis gibi. Ben de çadır alacağım daha yazın, ben de yaylaya göçeceğim çadırla. Ben çadırda kalacağım.
Şuradan arsanın birini al. Arsa parayla mı? 3-3,5 lira civarında değil mi oğlum?
O aralarda herhalde.
3-3,5 lira civarında.
Ucuzmuş lan.
Bu yazın biraderinkinin işte etrafını çevireceğim. Su basmanını yapacağım. Yavaş yavaş Metin'inkini.
Kimi? O karşıya mı?
Berberin oraya aldı ya.
Şurayı. İyi.
O da dün öyle dermiş. Ağamı bir azdırabilsem de dermiş. Bir yaylaya götürsem. Halbuki ben yayla yolundayım. Bir de avrat yayla yolunda video atmış. Görünce hemen demiş kalk kalk ağam yaylaya gidiyor demiş. Hadi gidelim demiş. Bizim gidelim.
Emekli oldun mu Metin dayı?
O emek benden önce emekli oldu o. Emekli de çalışır o. Vakit geçiremiyor orada. Ya biraz borcu derdi vardı onlar falan. Nazar ödemiştir ya.
Abi biz de emekli olunca yaylaya yerleşelim.
Hı?
Biz emekli olunca ben de yaylaya yerleşeceğim.
Evet, karnımızı doyurduk. Bir dışarı çıkalım dedik. Oh. Hafif güneş açıyor gibi ama kar devam ediyor yağmaya rüzgarla beraber. İzlerimizi kapatmış Mustafa sabahkini. Şimdi komşunun televizyonunu tamir edeceğiz. Kanallar yokmuş, onları bulacağız. İyi, yaylada yövmeyi de çıkarttık. Değil mi Mustafa? Televizyonu da tamir edeceğiz. Şimdi yövmeyi de çıkartırız.
Yövmiye olarak Doktor dayıdan yiyecek alırız.
Doğru.
Açmadınız mı diye kafanıza yorma.
Ekmek alırız yövme olarak.
Akşam beraber yeriz.
Oh. 20 santimin üzerinde herhalde Mustafa.
Var abi ya, bayağı var ya.
Sürgünlü olan yerlerde bile olur. Ya
Yayla göçüne de bu arada 2 hafta falan var. 2 hafta sonra Allah izin verirse 2-3 hafta içinde yavaşça yaylaya da göçeriz.
Var ya, şimdi gittiği yerde var. Benim çatıya bak.
Of. Senin bir tarafında yok, bir tarafında var. Neredeyiz ya gözüm? Gözüm de bir şey görmüyor.
İyi mübarek dedi.
Mustafa, araba gömülmek üzere.
Abi araba kaybolup dedi. Çalıştırayım mı abi?
Az sonra bir daha çalıştır. Akümüz de bitmesin.
Ya bak işte dayı ne olur olmaz onunla uğraşmıyorsun ya.
Yalnız biz daha herhalde 1-2 gün buradayız Mustafa da.
Çalıştırmıyor ki.
Gerisini bilmiyorum.
Ya var abi.
Zincir yok ya. Zincir yok. Belki
İyi.
Arabada zincir de.
Zincirle de gitmez.
Zincirle de gitmez lan, mümkün değil. Ya şu kara baksana. Biz bu kar var bazı yerde. Şuraya bak, benim evin önünde bak.
Evet.
Desen çizmiş lan.
Ne, kar mı?
Harita çizmiş vallahi benim eve bak.
Evet. Çatının bir tarafına yığmış komple.
Videoya da yavaşça veda edelim artık. Biraz kısa tutmam lazım. İnternet az çekiyor. İnşallah akşama yetiştirip atabilirim. Gördüğünüz gibi buradayız artık. Bugün de burada kalacağız. Kepçe bir şey gelip yolu açmazsa buraya da hiç kimse gelmez buraya da.
Abi kimse gelmez buraya.
Yani o yüzden videoyu biraz kısa tutuyorum. Noktalamam lazım. Yine Allah izin verse burada kalacağız. Bir video daha çekeriz. İnşallah sıkıntı olmaz. Mecbur buradayız. Gidemiyoruz zaten. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.